Geldiniz. Ben bugün çok değerli konuklarımızı sizlere tanıtmadan önce konumuzla ilgili kısa birkaç cümle kurmak istiyorum müsaadenizle. Bugün çok kıymetli konuklarımızla birlikte özellikle bu yıl hızla evrilen, dijital çağın koşulları altında farklılaşan ve ciddi anlamda değişime uğrayan ve bu değişimin de devam edeceğini öngördüğümüz eğitim sektörü hakkında sohbet edeceğiz. iki bin yirmi yılı değişik bir yıl oldu ve içinde yaşadığımız bu yılda tüm dünyada etkisini hızlı bir şekilde arttıran ve pandemi haline gelen kovid on dokuz nedeniyle yakın zamanda tüm sektörler bütün dünyada e, gündemine dijital dönüşümü, online ve teknolojiyi oturttu. Bu dijital dönüşüm konusunda en büyük yankılar ise elbette eğitim sektöründe gerçekleşti. Ben haddim olmayarak çok fazla bu kadar uzman konuklarımız ve sayın rektörümüz varken çok fazla bu konuda konuşmak istemiyorum ve sözü bir an önce değerli hocalarıma bırakmak istiyorum. Bugün bizlerle eğitim ve teknoloji destekli öğrenme ortamlarının tasarımı konusunda uzun yıllardır çok başarılı çalışmalarıyla eğitim sektörüne yön veren, ışık tutan değerli hocamız Bahçeşehir Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Şirin Karadeniz bizlerle olacak. Ve aynı zamanda da akademik çalışmalarının yanı sıra eğitim teknolojisi alanında girişimleriyle uluslararası başarılara imza atan ve yine özellikle pazarlama akademisyenlerine ışık tutan, yön veren çok kıymetli hocam Profesör Doktor Nükhet Vardar bizlerle olacak. Evet, kısıtlı süremiz var. Yaklaşık elli dakikada kıymetli hocalarımın görüşlerini almak istiyorum konuyla ilgili. Hem eğitim sektörü hem de eğitim sektörü çatısı altında işletme ve yönetim bilimleri eğitimi konusunda neler öngörüyoruz, neler yaşıyoruz bunları konuşacağız. Ama elbette ilk sözü Sayın Rektörüme vermek istiyorum. Hem alanı eğitim olan bir akademisyen olarak e, uzun yıllardır bu konuda gerçekten çok e, ses getiren çalışmalara da imza atan bir akademisyen olarak hocam süreci ben nasıl soracağımı bilmiyorum. Yaşadıklarımız o kadar ilginç ki tek bir soruya da sığdıramıyorum. E, sizden kıymetli değerlendirmelerinizi dinlemek istiyoruz hocam.
Çok teşekkür ederim değerli hocalarım. Herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Öncelikle sağlık diliyorum. Yani sağlık, sıhhatin ne kadar önemli olduğunu hepimiz bu süreçte öğrenmiş olduk. Aslında pandemi süreciyle beraber biliyorsunuz çok hızlı bir şekilde uzaktan eğitim sistemleri tüm dünyada kullanılmaya başlandı. Bu her ülkede böyle. Özellikle sadece üniversite düzeyi değil, K on iki dediğimiz küçük yaştan itibaren tüm eğitim düzeylerinde kullanılıyor.
E, ve bu süreçten bir nokta altı milyarın üzerinde öğrenci etkilendi tüm dünyada. Ancak bu sürecin, yani pandemiyle Mart ayından itibaren, Şubat Mart'tan itibaren yaşadığımız bu süreci biz uzaktan eğitim değil, daha çok acil uzaktan eğitim diye adlandırıyor e, birçok e, profesyonel ve haklı olarak O E C D'nin raporlarında da bunu görüyoruz. Çünkü uzaktan eğitim dediğiniz şey çok ciddi bir tasarım gerektirir. Arka tarafta ciddi bir ekip vardır, konu alanı uzmanı vardır. Ve bu süreç e, öğretim tasarımıyla başlayıp bunun pilotlanması, uygulanması ve değerlendirilmesiyle ciddi bir süreç alır. Burada hazırlıklı olan kurumlar, altyapıları olan ve deneyimi olan kurumlar çok daha hızlı bu sürece adapte oldular. Ama altyapıda sıkıntı yaşayan ya da hazırlığı olmayan kurumlarda tüm dünyada sıkıntı yaşadılar. Bu